Evet arkadaşlar, burada Peri öğrencimiz var. Peri öğrencimizin odasındayız. Nisa Hanım, ne yapıyorsunuz?
Çay.
Çay, tencerede çay mı? O nasıl bir çay?
İmkanlar.
Nasıl bakıyor ya? Vallahi dağlar
İlk gününüz, bir şey olmaz. İlk gün, yarın çaydanlık alırsınız.
Köylü güzel yani.
Çay demleniyor mu? Nasıl çay? Çok güzel. Mustafa, ne yapıyorsun?
Şeye bak, fotoğraflara bakıyorum. Yalan söylüyorum.
Hangi fotoğraf? Ha, bu Nisa'nın ev oda arkadaşı, Makedon bir kız arkadaş ayarladık onun odasına. Maria. Makedonlarla konuşursanız dili daha çabuk öğrenirsiniz.
Dile değil,
Evet arkadaşlar, çayımız
O kadar da değil Mustafa. Lokman.
Çayımız hazır.
Kahvaltı, akşam saat şu an kaç? 10.30. Atıştırmalık bir şeyler hazırladı Nisa Hanım. Şimdi bir şeyler atıştıracağız arkadaşlar.